Gözlerim kapalı ama aklım hep açık. Kafamda bir savaş, içim darmaduman. Kırıldım belki bin, toplandım ondan az, ama hala ayaktayım, alıştım bu yanık tada. Kaldırım taşları bilir bütün sırlarımı. Sigaram bitti, dertlerim bitmedi. Kalbim sessiz çığlık, duyan yok içimdeki. Sustuğum her kelime şiir oldu gecedeki. Geceyle konuştum yine, beni anla dedim, o da suskun gibi. Kendime küsüm, hayata kırgınım, kalbim soğuk ama içim hala yanıyor gibi. Geceyle konuştum yine, beni anla dedim, o da suskun gibi. Kendime küsüm, hayata kırgınım, kalbim soğuk ama içim hala yanıyor gibi. Zaman geçer, ben yerimde sayarım. Aynada gördüğüm ben tanıdık ama yabancı. Sevdim, kaybettim, sustum, yazdım. Her satır bir yara, her beat bir pansuman. Arkadaşlar dağıldı, hayaller eridi. Gözlerimden değil, içimden yağmur indi. Artık kimseye dert anlatmak istemem, çünkü dinleyen değil, anlayan hiç olmadı. Geceyle konuştum yine, beni anla dedim, o da suskun gibi. Kendime küsüm, hayata kırgınım, kalbim soğuk ama içim hala yanıyor. Geceyle konuştum yine, beni anla dedim, o da suskun gibi. Kendime küsüm, hayata kırgınım, kalbim soğuk ama içim hala yanıyor gibi. Belki bir gün bu dertler biter, belki bir gün ben de gülerim yine. Ama o güne kadar rapte saklı kalacağım, çünkü beat anlıyor beni, insan değil de.